Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Hem ders görmek hem ders vermek için okula atladık. Okulda muhteşem anlar yaşadık. Ancak sonu birazcık kötü bitti ya. Ama bu demek olmuyor ki videonun bittiği. Daha fazla anlatmayacağım. Muhteşem bir maç sizleri bekliyor. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunlar sizin için bir saniyelik işler. Abone olan herkese teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. İyi seyirler. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
3, 6, 8, 9, 10.
Aleyküm selam.
Harbi 10 kişi mi geliyor
Tam
Benim sefer 32
lan?
önüme alıyorum.
42.
9 ya da 10 kişi.
Ben biraz ileriye aldım. Zaten DSR'li istesem vermez.
Ben de burayı aldım.
Ya öl artık, öl.
Kim düştü?
Ben düştüm burada, canı bir ya.
Ananı avradını ya.
Aynen kanka. Bir molotof attı bana.
Kaç tane vurdun Emre abi?
Bir tane.
Çok iyisiniz. Çok ayrısınız, dikkat edin.
Emre durumu ne?
Kanka adam var önümde odada.
Nerede?
Arkamda kanka burada.
Burak abi beklersen loot falan alayım ben.
Amca pusun sağda solda arkadan gelin kardeş. İşiniz gücünüz yok.
Aldın mı bunu?
Evet.
Bir daha var.
Var var.
Burak ölüsün kanka.
Aynen kanka, şu anda canlandım ama.
Bir dakika. Kasamıyorum ses. Nerede bu?
Bilmiyorum.
Lan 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 lan. Burada burada. İkinci katta odada.
Bekle.
Evet.
Beni vuran değil miydi lan? Sonunda UE
Hay senin şansına ya.
Var mı da adam?
2 F.
Altında. Ya bu kim ya?
Kaç?
Ya pusma ya. Emre abi altayım mı?
Abi mecburen indim.
Geldi adam.
Ya
O ne oğlum?
ya abi senin var ya.
Nerede?
Kanka gene beni vurduğu yerde odalara koştu gene. Tekrardan.
Hangi oda kanka? Beni izlesene. Hangi oda?
Kanka ileride ileride benim öldüğüm yerdeki arkadaki odalar.
Gördüm. Gördüm.
Ha geçti odayı gördüm.
Ananı!
Ay senin ben. O nasıl geçmedi oradan lan? Adam indi.
Uçak git artık uçak.
Geldi. Geldi.
Ya!
Böyle kapatabiliriz ya.
Sol araba. Sol dağ adam.
Kastı oy.
Oo.
Ateş ateş bunu ateş.
Abi sağ tepemiz var.
Eve duracağım. Biliyorum biliyorum oğlum. Ben söylüyorum sana. Ölmüyor ki adam.
Bomba atacağım.
Lan ateş eden var.
Aldım onu.
Çok iyisin.
Oyna abi.
Çok iyisin.
Oy.
Oynadım ben.
Kaç kişi öldü lan orada?
Kime? Gitti galiba.
2.
Şimdi bitti.
Oy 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 maşallah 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 maşallah.
Ay.
Topla topla topla, ne var ne yok her şeyi alın. Siz bizi Toros'ta geldik diye civatadan zannettiniz herhalde.
Yemin ediyorum maşallah. Hayırdır lan? Hı? Değişikler. At lan şunu.
Kalkanı da alayım da laf olur söz olur.
Oy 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 oy.
Vallahi var ya loot mükemmel gibi bir şey.
Karnım doydu yemin ediyorum ha.
Bir de alanın ortasında olmamıza ne diyorsunuz? Aha.
Al attım arkandayım.
Neredesin lan? 8 bıraktım.
8 var. Dur lan ben bir hemen geliştireyim sana. Yok mu bir M24 oynamam var bende.
Kafana göre kanka.
Çatıya çıkalım, kalkanları söyleyelim, olay bitti.
Ne bu? Ahmet Hande Tamburak hikayesi kitabı mı?
Bunu yapacaktım.
Ya bu ne ya?
Umut sen bir daha atlama kardeşim.
Nereden sıktın sen? Nereden sıktın?
Şu evlerden sıktı galiba.
Kanka iyi sıkıyordur. Dur bekle.
Arkasında onun. İki kişi bakıyorlar.
Hallediyorum. Salın. Nerede?
Adresi var birinin. Evin arkasında.
Abi üçüncü katın arasından gösteriyor.
Aa, ateş eden var.
Açıkta bırak abi. Vurursun onu.
Adresi var. Bırak onu. Tutmadım ama.
Çek çek çek.
Hasbinallah.
O ne lan çok hızlı.
Lan kalkanı çek. Ay.
Aa!
Emre abi kalktı oynayalım ya.
Umut.
Ya kalkana sıktın ne işine yaradı ya?
Aynen öyle. Kalkana sıktın ne işine yarar? Al Umut ben sana bir kalkan daha atayım. Al sen de şunu.
Abi sende kalsın o, sende o.
O zaman ver. Daha arka var.
Arka. Bot.
Vurayım da bari bir kilom olsun. Ya gene bayıldım.
Bırak Emre abi, M24 alabilir miyim? Şuna bir tane vurayım.
Al abi bu senin bu iş benim değil kankam.
Sessiz.
Şşt, dur abi, adam geldi.
Motor durdu bir yere.
Bombalarımı geri alayım yeter bana.
Şu motor durdu.
Bomba attım buraya.
Ve adam attı.
Ya arka var. Ya Allah'ım her taraftan beni bayağı ver ya. Çıldıracağım.
Ölmüyor ki adam.
8 almayı unutmuşum.
Yeter.
Yerim hiç iyi değil, geçtim. Kanka alan
Oğlum 8 bana geldi
Bombalarını aldım.
dışındasınız.
galiba.
Sizi bir döveceğim.
Ya vay bir şey demek istedim.
Umut kaç tane kalkan dedi?
Nereden bakıyor ya?
Bilmiyorum ki.
Gördüm.
Nerede?
Nerede?
Şurada.
Süpersin.
Başka bir daha. Sisliyorlar.
Bir daha var orada ya. Oynayacak. Oynadı oynadı. Baygın var orada.
Umut senin ben. Tavanı senin ya.
Öbürü nerede?
Adam indi.
Evin içinde. Bırak odada.
Ya nerede o?
Lan sol var. Emre abi sol var. Beni bir alır mısın şuradan? Tam arkama gel. Tamamdır. Sol var. Şey tarafı. Hangarın biraz daha solunda. Lan kaskım bitti ya. Paranız varsa kırmızı söyleyelim abi.
Benim de yok kart. Yok ya abim 195.
Abi şu alanda neyin kırmızısı?
Çok ortada kaldık. Ama iyiyiz Emre abi.
Dur bakayım bir tane ağzının ortasına.
Lan yatıyormuş. Baktaymış o. Şurada biri var.
Burada o.
Görüyor musun? VSS'e bakıyor bak bak.
O nerede?
Bomba mı geldi?
Lan gelen var.
Abi altımıza adam gelmiş.
Lan VSS'li senin. Abi sıkıştık ya.
Ölmek istemiyorum.
Ne geliyorum sana Umut.
İçeri gir.
VSS var ya.
Nerede ki?
Abi çıldıracağım ben bugün niye ölüyorum ya?
Hangarda galiba. Ya arkadaş bir sal ya.
Çok iyisin.
Süper.
Baygın şurası. Aynı yere bir tane daha bomba atıyor.
Bitti mi siz? Bitmiş. Bak bak kanka.
Molotof atacak. Efendim kankam. Bak beni vurana bak bak. Abi şöyle salaklara ölmek istemiyorum artık ya. Yeter ya.
Önümde adam vardı ya.
Ön.
Taşta.
Hareket etti.
Aldım onu. Sağ gelecek. Sağ geçiyor geçiyor. Canı yok. Bir. Arkasını tutacak.
Çok iyi.
Çok iyisin abi. Alana koşuyorum. Ama giremeyeceğim. Beni sırtlar mısın Burak abi? Oradan gelmeyeydim.
Bekle bir saniye.
Ben giremem galiba ya. Beni sal abi. Sendeyiz.
Öbürü nerede?
2'ye 1'sin bu arada.
Birebir.
1'e 1.
2'ye 1'lik önemli değil.
Tamam.
Adam nerede?
Kalkanın var mı?
Yok.
Hangar tarafıdır galiba ya. Abi smoke'u boşuna kullanma. Alana geçeceğim.
Smoke değil, sarı kullandım da. Adam yok.
Smoke'un varsa aşağını smoke'lasana abi.
Bekle. Sakince bekle.
O da sana attı bu arada. Ağacın oraya doğru atsana, ağacın oraya.
Aynen orada.
Nereden geliyor? Ağaçtan geliyor galiba. Biraz daha beklet abi.
Aynen ağaç. Yere yatsın abi. <laughs> Allah aşkına.
Easy win, easy life. Ben hangarda sanıyordum. Öbür adam hangara sürülmüştü ya. Yapmayın şöyle şeyler ya.
Ya ben bomba atarken gördüm onu ya. Bomba atarken gördüm onu.
Çok fena bir maç oldu.
Aynen, benim için çok iyi bir maç oldu.
Easy.